Hergün aynı rutin, her gün aynı mücadele. Bir temizlik görevlisinin sadece verdiği bir kararla hayatını nasıl değiştirdiğine şahitlik edeceksiniz. Lüks bir sitenin inşaat sonrası cam silimini yapıyordum. Haliyle asgari ücret. 13. kattan sallanmış cam silerken aylardan Haziran, saat 17 civarıydı. Malum hayat şartlarından dolayı mesaiye kalmak zorundaydım. Ve bu hep böyleydi. Ailemi, kendimi sürekli ihmal ediyordum çünkü mesaideydim. Bir gün aynı düzende devam ederken gözüme bir araba ilişti. Daha bir hafta önce reklamlarda izlemiştim. Hatta bunu kullanan da insan, ben de insanım demiştim. O arada ekip şefimiz yanımıza geldi. Kısa bir hal hatırdan sonra bir serzenişte bulundum. Üzülmüştüm çünkü hep böyle devam edeceğini düşünüp kendimi de inandırmıştım artık. Şefim, şu arabaya bakar mısın dedim. Bana söylediği tek cümle beynime yıldırımları düşürdü, kurşun yemişe döndüm. O bizim patron Sinan Bey'in arabası. Almanya'dan geliyor. Sen daha çok mesaiye kal, daha çok çalış ki o yeni çıkan arabalara binebilsin dedi. İşte o zaman kendime değil başkasına çalıştığımı, ailemi ne için ihmal ettiğimi çok iyi anlamıştım. Ve bir karar verdim. Bir şey yapmalıydım. Çok şey denedim. Network gibi işler. Olmadı. Pes etmedim. Sonrasında e-ticarete girdim. Hayatım değişmeye başladı. Tek kurtuluş yolum diye resmen saldırdım işe. Ve aradan bir yıl geçti. O arabayı alamadım belki ama artık başkasına çalışmayan, ailesine ve çocuklarına vakit ayırabilen, ihmal etmeyen, onlarla tatillere, gezmelere gidebilen ve çok şükür maddi sıkıntısı olmayan biriyim. Farkına varıp karar vermek lazım. En kısa zamanda farkına varmanız dileğiyle.